E, Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem e, evine gittiğinde e, ey Muhammed diyor, eşlerine söyle e, daha ihtişamlı giyinsinler. Rivayet var öyle. Rivayette diyor ki söyle başlarını örtsünler. Yani Peygamberimize sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem emrediyor. E, o da bir şey yapamıyor yani. Sonuçta Muhammed o. Yani. E, işte Ömer bin Hattab bu. Po, siz ne diyorsunuz? Bu adam var ya, po, Allah Allah onun sözünü hiç kırar mı ya? Öyle bir şey mi var? He, onu demedim. O rivayette diyor ki karılarına söyle şey etsin. Ee, başlarına bir şey, kendilerine bir çeki düzen versinler. Muhammed bilmiyor çünkü. Yani onların peygamberleri veya onların anlattığı Muhammed bilmiyor bunu veya görmüyor veya hoşuna gidiyor. Ama Ömer'in hoşuna gitmez. O olur mu ya, bu Ömer bin Hattab ya, Allah Allah. Neyse işte e, demiş senin evine e, işte e, yedhulul el bir vel facir. Bakın bir vel facir şunu demek. Yani senin evine şerefli de giriyor, şerefsiz de giriyor. Kalbi temiz de giriyor, kalbi pis de giriyor. Ee, iyi düşünceli giriyor, kötü düşüncesi olanlar da giriyor. Yani işte ne kadar iyi ve kötülüğün şeyi var o insana. Yani diyor herkes giriyor senin evine. Yani tövbe haşa, nasıl diyeyim? Yani fazla ileriye gitmek istemiyorum. E tabii ki Allah da buna, bu duruma şey kalmaz yani. Sonuçta Ömer bin Hattab'ın bir emri var Muhammed'e. Allah subhanahu teala da korkudan tövbe haşa estağfurullah. Vallahi tövbe ilahi estağfurullah. Ya öyle bir şey mi olur ya? İşte Allah subhanahu teala hemen hicab ayetini indiriyor. İşte diyor eşlerine söyle ki başlarını kapatsınlar şeyden. Neden? Çünkü ortağı Ömer bunu dedi. Yani aslında pey- gizli peygamber ya. Onu emretti. Allah da sözünü kıramadı. Tövbe haşa estağfurullah. Ya bu ne Muhammed'miş ya? Ya bu ne Allah'ıymış, bu ne Cibrail'iymiş. Yani öyle.